Esrarengiz Kasaba. Efsane çizgi filmlerden biri. Bu şaheserle televizyon izlerken karşılaşmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam ilk Mabel'ın vampir erkek arkadaşı olduğu bölümü izlemiştim. Sanırsam ilk bölüm buydu zaten. O bölümü izledikten sonra Esrarengiz Kasaba'yı sevmeye başlamıştım. Ne zaman karşıma çıksa izlerdim. Hani bazen reklam aralarında hangi çizgi filmin ne zaman yayınlanacağı listeleniyor ya. İşte bir gün o listede Esrarengiz Kasaba'yı görmüştüm ama ne zaman yayınlanacağına bakmamıştım. Hızlıca ödevlerimi bitirip televizyonu açtım ve baktım Esrarengiz Kasaba yok. Meğersem ondan önce sevmediğim çizgi filmin 3 tane bölümü varmış. Sırf Esrarengiz Kasaba izleyebilmek için sevmediğim çizgi filmin o 3 bölümünü acılar içinde izlemiştim. İşkence gibiydi ama buna değdi. Hikayeden kısaca bahsedecek olursak Dipper ve Mabel yaz için Esrarengiz Kasaba'ya, yani Stan amcalarının yanına geliyor. Stan amcanın işlettiği gizemli kulübe diye bir yer var. Kısaca milleti dolandırıyor bu kulübede. Bir gün Dipper ormanda dolanırken üstünde 3 yazan bir tane kitap buluyor ve kitabın içinde bir sürü canavarlar falan var. Dipper Esrarengiz Kasaba'nın canavarlarla dolu bir yer olduğunu anlıyor. O sırada Mabel ise erkek arkadaş buluyor. Böyle mistik bir yerde vampire benzeyen birini bulmuş. Acaba neyin nesi bu çocuk? Sonra da bu çocuğun aslında cücelerden oluştuğunu öğreniyorlar ve böylece ilk yaratıkla karşılaşmış oluyorlar. Diğer bölümlerde ise başka başka canavarlarla karşılaşıyorlar. İşte Pacifica ile tanışıyorlar, Gideon'la tanışıyorlar, McGucket ile tanışıyorlar vesaire vesaire. Önemli kısımlara gelecek olursak Gideon gizemli kulübenin tapusunu almak için Bill'le anlaşma yapar. Evet, işte asıl olay burada başlıyor. Bu üçgen Doritos tapuya ulaşmak için Stan'in beynine girer ama bizimkiler Will'i yener. Mutlu son. Değil. Gideon çoktan tapuyu almıştır ve bunları kulübeden kovmuştur. Geçimlerini artık sağlayamayacaklarına göre Stan, Dipper ve Mabel'ı evlerine gönderir. Yetmemiş gibi Gideon bir de Dipper'ın günlüğünü de aldı. 2 numaralı günlük bende, 3 numaralıyı da Dipper'dan aldı. Bir nerede? Kesin Dipper'dadır. Gideon koca robotunu alıp otobüsün peşine düşer ama Dipper onu döver ve kulübeyi geri alırlar. Bölümün sonunda Stan iki günlüğü de alır ve görürüz ki 1 numaralı günlük Stan'de. Evet, asıl olay başladı demiştim ama şimdi gerçek olay başlıyor. Şimdi biraz geçmişe dönelim. Stan'in gerçek ismi Stanley'di ve Stanford diye kendisinden daha zeki olan ikizi vardı. Stanford başka şehirde üniversiteye gidecekti ama Stanley bunu istemiyordu ve yanlışlıkla da olsa kardeşinin üniversiteye gitme şansını bozuyor. Bu yüzden Stanley evden atılıyor ve Stanford başka üniversiteye gidiyor. Bir süre sonra Stanford anomalileri araştırmak için esrarengiz kasabaya geliyor ve bir kulübe kuruyor. 3 tane günlük yazıyor ve Bill Cipher'la karşılaşıyor. Bir süre arkadaş oluyorlar. Diğer boyuta açılan portal yapıyorlar ama Stanford Bill'in kötü niyetini, yani iki boyutu birleştirmek istediğini öğrendikten sonra Bill'e küsüyor. Günlüklerine görünmez kalemle eklemeler yapıyor ve günlükleri saklamaya karar veriyor. Stanley'den rica ediyor, al bunları uzağa git diye, ama Stanley onu portala atıyor.
Yanlışlıkla. Ve Stanley böylece bulunduğu yeri gizemli kulübeye çeviriyor ve yıllardır kardeşini geri getirmeye çalışıyordur. Şimdiki zamana geri dönelim. Günlükleri topladıktan sonra portalı çalıştırır ve Stanford geri gelir. Ama yırtık diye bir şey oluşur ve o yırtık patlarsa Bill'in planı hayata dönerdi. Bill bir şekilde yırtığı bulur ve patlatır. Böylece iki boyut arası geçit oluşur. Ama bu sadece Esrarengiz Kasaba için geçerlidir. Bunun çözümünü öğrenmek için Bill Stanford'ın beynine girer. Ama o da ne? Aslında Stanley'nin beynine girmiş. Stanford'a benzesin diye Stanley onun kıyafetlerini giymiş. Bill, Stanley'nin beynindeyken Stanford Stanley'nin hafızasını siler ve Bill'i yenmiş olurlar. Her şey eskisine döner ama Stanley hiçbir şey hatırlamaz. Mabel ona hafızasını geri getirmek için hatıralar gösterir ve bu işe yarar. Mutlu son. Gerçekten. Bu çizgi filmi efsanevi yapan noktalardan biri ise izleyicinin de çözmesi gereken gizemler vardı. Mesela bölümlerin sonunda şifrelenmiş yazılar vardı. Başlangıç müziğinin sonunda da fısıldama sesleri vardı. Ve eğer o sesi ters çevirirsen bir şeyler ortaya çıkıyordu. Bu gizemleri çözmeye bayılıyorduk. Gerçi biz çözmüyorduk. Bunları çözen insanların videolarını izliyorduk. YouTube'da Esrarengiz Kasaba hakkında izlenmemiş video bırakmamıştık. Bunları izleyip gizemler hakkında kendi aramızda tartışıyorduk. Sizin Esrarengiz Kasaba hakkında anılarınız varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın.